Arkadaşlar ne oynuyoruz? Burada harita oynayacağız. Haritada bakın haritamız burada. Bir ay bu harita var. Martini. Ne hamle verdi ki hata oyun. <laughs> Bunun ses yok. Ayarlara bakayım, sesini ayarlayayım mı? Ses. Heh. Arkadaşlar sesini açtım. Büngüye ses gelmiyordu oyunda. Ben artık bunu çözdüm. Herkes bana Eren Minor ikinci kural yazsın. Herkes yazsın. Yazarsa hepsine 100 tane kalp atar. Bir kalp atacağım ama bunu yaparsanız çok 100 kalp olursunuz. Çantan dolduğunuz zaman bunu en ziyade geç olursun arkadaşlar. Bunu yaparsınız. Tamam. Ben niye seçeceğim? Söyleyeyim. Mavi. Mavi taklit bizim hamyamızdır. Benim kapım belki de bu. Hep bakarken buraya bakıyorum ya. Koyuyorum. Bakın buna. Bu da işte ben de bunları koyarım. Kapıyı sevmiyorum. Ama bunu açabileceğim. Sonunda açıyorum arkadaşlar. Para yükledim. Para yükledim. O zaman aldım. Param çok olmaz gibi. Param kaç? Param kaç benim? Param kaçtı mı nasıl? Neredeydi? He, çıkarak zaten çıkarak olmaz. Sen ne yapıyorsun? Benim üstümde neye çok var? Ben bu odunları atmak istiyorum. Oğlum odunları ben sevmem. Bunları bir ateş bulunca yakarım. Ne o ben odunları hiç sevmem. Yok olur zaten. Minecraft gibi yok ya. Dendim yok oluyor. Hem yok olur. Öyle yaparsa hamya bulurlar. Ben bir kazmamı da şunu alayım, bir de yatak. Normal yatağı alırım. Kapı. Benim evim kapı da olmaz. Fırın tabii ki. Bu olur. Benim evim elmastan. Yeri üstü bu. Yeri bu. Tamam. Bu da bu.